Sevgili izleyenler, bahar temizliği zamanı geldi. Üstelik aylardan da Mayıs'sa artık yavaş yavaş o büyük temizliğin telaşına düşmüşsünüzdür. Peki ne yapmalı, nereden başlamalı izliyoruz.
Bahar temizliği zamanı geldi. Üstelik aylardan da Mayıs'sa artık yavaş yavaş o büyük temizliğin telaşına düşmüşsünüzdür. Peki nereden başlamalı, ne yapmalı? Her bayanın en büyük derdi halı temizliğidir. Eğer çocuk sahibiyseniz ev, iş, güçtü derken halı temizliği tam bir kabusa dönüşüyor. Bonjour sordu, bayanlar cevapladı. Bakalım ev hanımları halı temizliğiyle nasıl baş ediyor?
Bahar temizliği yapıldı mı Günay teyze?
Kızım götürdü halıları yıkamaya.
Eskiden evde yıkanıyordu değil mi? Siz de yıkamışsınızdır muhakkak.
Evde burada yıkamadım. Yıkadım desem yalan, siliyorduk. Yıkama yeri yoktu. Ama şimdi çok yıkama yerleri var. Burada yıkattırıyoruz.
Şimdi de Makbule Hanım'ın evine konuk oluyoruz.
Makbule Hanım, halılarınızın evde sizin emeklerinizle değil de herhangi bir fabrikada yıkanıp tertemiz gelmesi sizin hayatınızı ne kadar kolaylaştırıyor?
Çok kolaylaştırıyor.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Makbule Hanım'ın halılarını almaya geldik buradan. Birkaç gün içerisinde de pırıl pırıl kendisine teslim edilecek.
Evet.
Ya araç sahibi beyler onca iş yoğunluğunun arasında araçlarının temizliğiyle nasıl ilgileniyorlar dersiniz? İşte beylerden aldığımız cevaplar.
Arabaları götürmek lazım profesörlere. Bizim temizleyemediğimiz yerleri onlar daha güzel temizlerler.
Arabanız görüyorum aslında temiz sayılır. Durum nedir? Ne kadar sıklıkla temizliyorsunuz arabanızı?
Vallahi fazla ilgilenmiyorum, fazla temizlemiyorum. İşten vakit buldukça bir aspiratör geçiyorum, o kadar.
Kendiniz mi temizlemeyi tercih ediyorsunuz?
Ben yapıyorum.
Araba kuaförü diye bir sektör oluştu biliyorsunuz. Bununla ilgili hiç götürdünüz mü arabanızı?
Vallahi hiç haberim yok.
İlk kez mi haberiniz oluyor?
İlk defa haberim oluyor.
Şimdi arabanızı bırakıyorsunuz, iç, dış, bütün temizliğini onlar yapıyor. Yaklaşık yarım saat içerisinde yeni alınmış gibi arabanızı teslim ediyor size.
İyi, iyi olur, zaman bulabilirsek bırakırız.
Durum öyle gösteriyor ki tek çare araçlarınızı ve halılarınızı profesyonel ellere teslim etmek. Şimdi sizi o adreslerden birine, Class Halı Oto Yıkama'ya götürüyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, bahar temizliği kapsamında halı yıkama konusunu bir kez daha mercek altına alıyoruz. Artık sokaklarda eskisi gibi halılar yıkanamıyor. Balkonlarda, evlerde çok zor oluyor. Kuruması günler alıyor. İşte bu konuda da sağ olsun halı yıkama firmaları kadınların imdadına yetişiyor. Yanımızda Hakan Bey var. İşin inceliklerini bir kez daha Hakan Bey'den almak istiyorum halı konusunda. Nasıl bu aralar çok yoğunsunuz?
Bu aralar yoğun, bayağı bir yoğunuz. Sonuçta yaz geliyor, bahar temizliği başlıyor.
Hanımlar evlerde temizlik yapıyorlar.
Gerçekten birçok hanımın kurtarıcısısınız resmen, destek oluyorsunuz.
Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Temizlikte artık şimdi eskisi gibi değil. Ev önünde yıkamalar bitti. Hanımlara öncelikle destek çıkmaya çalışıyoruz.
Sadece ev halıları değil, camiler, oteller tarzı halıları da yıkıyorsunuz değil mi?
Moket türleri oluyor otellerde. Ondan sonra restoranlarda sık sık arıyorlar. Koltuklarda koltuk yıkıyoruz. Mekanda da yıkayabiliyoruz. Orada yoksa çıkılıyorsa çıkarıp burada da yıkayabiliyoruz. Ne kadar pratikse ona göre yardımcı oluyoruz. Artık eskisi gibi lükse kaçmıyor halı yıkama. Herkes yıkatabilir, sorunsuz. Bizim profesyonel makinelerimizde yıkama şeklimiz bambaşka. Ekonomik şekilde suyu harcıyor. Siz evde hanımlar hortumları takıyorsunuz.
Saatlerce sular akıyor.
Aynen, saatlerce sular akıyor. Artı yorulmanız cabası. Akşam eve gidiyorsunuz.
Kollarda hal kalmıyor.
Belim ağrıyor, kolum ağrıyor, bey yemek hazırla falan derken baya bir çaba harcıyorsunuz.
If you know what happiness is to you.
Halınız özellikle yere değmiyor. Mikroplarda özel deterjanlar kullanıyoruz.
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is.
Halılar şu konuda da çok önemli. Çocuklar üzerine bir şeyler düşürüyor, emziklerini, yiyeceklerini. Daha sonra tekrar ağızlarına atabiliyorlar. İşte bu yüzden de sterilliği çok önemli. Sizin burada kullandığınız ürünler, deterjanlar bu sterilliği karşılayabiliyor mu?
Bizim kullandığımız madde antibakteryendir.
The love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said,
Özellikle kuvvetli ilaçlar, her yerde bulamayacağınız özel yapım üzerine.
Evlerde kullanılmayan.
Evet, özel yapım üzerine gelen halı ilacıdır.
feel like happiness is your truth. Clap along if you know what happiness
Evet Hakan Bey, sizlere ulaşmak isteyen izleyicilerimiz nasıl ulaşabilirler?
Bize ulaşmak isteyen müşterilerimiz 23 Avenue General Gallieni'de Pierrefitte-sur-Seine'deyiz. Artı bize bir telefon kadar herkese yakınız. Bize arayıp oradan ulaşabilirler.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
What happiness is to you. Hey, hey. Clap along if you feel like that's what you want to do.